Vermede de denge. İslam, insanları vermeye alıştırıp onları birer semahat kahramanı mertebesine çıkarmasının yanında, özellikle başkalarının hakkının taalluk ettiği durumlarda vermeye sınırlamalar getirebilmektedir. Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh başından geçen bir hadiseyi şu ifadeleriyle naklediyor. Veda haccı senesinde ağır bir hastalığa tutuldum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beni ziyarete geldi. Kendisine, Ya Resulallah, ölümün emareleri göründü. Çok malım var ve mirasçı olarak da sadece bir kızım var. Malımın üçte ikisini tasadduk edeyim mi dedim. Hayır buyurdular. Yarısını dedim. Yine hayır cevabını verdi. Üçte birini dedim. Bu defa şöyle buyurdular. Üçte biri de çok ama olur. Arkanda aileni zengin olarak bırakman, onları insanlara el açıp dilenecek şekilde fakir bırakmandan daha hayırlıdır. Allah'ın rızasını talep ederek ailenin maişeti için harcadıklarında bile mükafata nail olursun. Bu İslam'ın her şeyde olduğu gibi bu meseleyi de dengeli olarak ele alması demektir. İnsanlar cömertlik duygularıyla coşacak ama bu taraftan bir dengesizliğe girmemeleri için mesele diğer uçtan tutulacak, belli ölçüler konacak, dolayısıyla ne dünya ihmal edilecek ne de ahiret. İnsanlar kendilerine düşeni yapacak, hep başkaları için yaşamayı adet ve alışkanlık haline getirecek, baştakiler de kendilerine düşen vazifelerini yaparak biraz da kendinizi düşünün deyip onların tasadduklarına sınır koyabileceklerdir. Toplum olarak bu seviye yakalandığında önümüzde hiçbir engelin kalmadığını görecek ve inşallah içtimai devri daimler içinde Allah'ın bizim için takdir ettiği saadetli günlerin huzurunu yaşama imkanını bulacağız. Tevbe kahramanı Kâb İbni Malik'in tevbesi kabul edildiğinde malının tamamını tasadduk etmek istemesine mukabil Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yine aynı şekilde davranmış ve ancak onun bir kısmını kabul etmiştir. Misaller çoğaltılabilir. Hepsinde hakim olan mana, her alanda denge vaz etmiş olan İslam'ın verme konusunu da ihmal etmemiş olduğudur. Normal durumlarda böyle olmasına rağmen bazen de olur ki her şeyin ortaya dökülmesi gerekir, zira durum bunu gerektirmektedir. O zaman da mümin yine kendine düşeni yapacak, malıyla, mülküyle, canıyla, ruhuyla Allah yoluna kendini salacaktır. Bir zorlu zamanda Hazreti Ömer'in malının yarısını, Hazreti Ebubekir'in ise bütün malını getirmesi, Allah Resulü'nün ailene ne bıraktın sorusuna ise Hazreti Sıddık-ı Ekber'in verdiği Allah'ı ve Resulünü cevabı, bahsini ettiğimiz müddeayı başka söze ihtiyaç bırakmayacak açıklıkta ortaya koymaktadır.
Cömertliğin kazandırdıkları. Cömertlik bazılarının zannedebileceği gibi maddi kayba sebebiyet vermez. Aksine onun insana kazandırdığı manevi kazançların yanında maddi olarak da birçok faydası vardır. Allah'ın rahmet hazinelerine müracaat manası taşıyan cömertlikle bereket kapılarının açıldığına şahit olunur. Manevi kazancın yanında maddi huzura da ulaşılır. Cömertliğin insana kattıklarından bazılarını ana başlıklar halinde kısaca izah etmeye çalışalım. Cömertlik insanı yüceltir. İnsanın devamlı verici olması ve ihtiyacı olsa bile kardeşini kendi nefsine tercih edebilmesi çok yüce bir haslettir. Allah'a yakınlığın vesilesi de sayılan böyle bir hasletle müminin Rabbi katındaki yerinin ağırlığı kullar arasında da hissedilir ve o, Allah nezdinde olduğu gibi toplum içinde de itibar kazanır. Hazreti Ömer Efendimizle radıyallahu anh ilgili olarak anlatılan şu menkıbe bu mevzuda fikir verir. Hazreti Ömer'in radıyallahu anh ashabtan bazısına daha çok yakınlık göstermesi bazılarının dikkatini çekiyor, belki içten içe rahatsızlık duyuyorlardı. Hazreti Faruk bu davranışının sebebini göstermek için bir senaryo hazırladı. Sevdiği bu sahabelerin her birine içinde altın olan keselerle birer elçi gönderdi. Elçiler henüz onların yanından ayrılmadan gönderilen altınların oracıkta dağıtılıverdiğine şahit oldular. Adeta biri birileriyle anlaşmışlar gibi hepsi de aynı davranışı sergiliyor ve Hazreti Ömer'in teveccühünde ne kadar haklı olduğunu gösteriyorlardı. Halbuki kendileri fakr-ı zaruret içinde yaşıyorlardı. Mesela Suriye önlerindeki ordunun komutanı Ebu Ubeyde belki ancak iki günlük ihtiyaçlarını giderecek mameleke sahipti. Bir keresinde Şam önlerine gelen Hazreti Ömer komutanlarına kardeşim Ebu Ubeyde nerede diye sorar. Şimdi gelir derler. Biraz sonra iplerle bağlı bir devenin üzerinde Ebu Ubeyde gelir, selam verir ve etrafıyla ilgilenmeden doğruca evine gider. Üzerinde sadece kılıç, kalkan ve bir de azığı vardır. Onun bu haline muttali olan Hazreti Ömer gördükleri karşısında gözyaşlarını tutamaz, peşinden gider ve ne olurdu biraz da kendine baksaydın, kendinle ilgilenseydin der. Hazreti Ebu Ubeyde'nin cevabı şudur: Bunlar bana yetiyor da artıyor. Onun bu müstaniliği karşısında koca Ömer'in ağzından şu sözler dökülecektir. Hepimizi değiştiren dünya seni asla değiştiremedi. İşte bunlar İslam'ın ortaya koyduğu değerlerin semereleriydi. Mümin vermek için coşarken almaktan olabildiğince uzağa kaçıyordu.
Hilafeti döneminde Hazreti Ömer radıyallahu anh divanlar tesis etmişti. Devletin gelirlerinden ezvacı tahirata hatırı sayılır bir pay ayırmak suretiyle onları aziz tutmuş, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra ele güne muhtaç olmasınlar istemişti. Bu meyanda onlardan biri olan Zeynep binti Cahş validemize de payını gönderdi. Hem Fahri Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle akrabalık bağı bulunan hem de onun zevceleri arasına girme bahtiyarlığına nail olan bu yüce kadın kendine yakışanı yapacaktı. Kendisine gönderilen bu yardımı görünce çok mahcup olmuştu. Gelen paranın üzerine bir örtü örttürdü. Yanındakine elini örtünün altına sok, bir tutam para al filanlara, bir tutam al filanın yetimlerine götür diyerek gelen parayı daha oracıkta dağıtıverdi. Sonra da ellerini açarak Allah'ım bundan sonra Ömer'in atası bana ulaşmasın diye dua etti. Hayatında almaya alışmamış, hep vermeye kilitli anamız ertesi sene kendisine ayrılacak payı görmedi ve korkudan tir tir titrediği alma imtihanına maruz kalmadan bu dünyadan ayrılıp ebedi aleme irtihal eyledi. Misallerden de anlaşılacağı üzere hissi semaatin, cömertliğin coştuğu ve insanların verme endeksi yaşadığı bir cemiyete, başkalarına el açıp dilenme manasına teseül ve tekeffülün önü alınacak, verme alma dengesinin yerleştiği görülecektir. Durumu vermeye müsait olanlar verecek, alma durumunda olanlar ise almaktan köşe bucak kaçacaktır. İçtimai hayatta denge böyle teessüs eder. Böyle bir toplumda ne dilenmeyi alışkanlık haline getirmiş tufeyli ve asalak bir güruh zuhur edebilir, ne de hırs ve menfaatlerinin zebunu olmuş maddeperest zihniyetler yaşama imkanı bulabilir. İhtiyacından ötürü alma durumunda olanlar bir an evvel belini doğrultmak için çalışır. Zengin olanlar da vermek için fırsatlar arar. Cömertlik berekettir. Kur'an ve sünnete dikkatle baktığımızda kendi rızası istikametinde yapılan harcamalara Allah Celle Celaluhu'nun bereket ihsan edeceğini öğreniyor, gözümüzün önünde gerçekleşen misalleriyle de iman ettiğimiz bu hakikatleri bizzat müşahede ediyoruz. Söz vaadinde hulfetmeyen Zat-ı Zülcelal'e ait olduktan sonra tereddüde hacet yoktur. Kul inne Rabbi yebsudur rizqa limen yeşâ'u min ibâdihi ve yegdiru leh ve mâ enfaqtum min şey'in fehuve yuhlifuh ve huve hayrur râzikîn. De ki Rabbim kullarından dilediğine bol bol rızık verir, dilediğine az. Hayır adına harcadığınız her şeyin yerine mutlaka yenisini ihsan eder ve o verdiği zaman en güzelini verir.
Fahri Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de her sabah gökten iki melek iner, biri Allah'ım infak edene daha fazla ver diye dua ederken, diğeri Allah'ım malını elinde tutup başkalarıyla paylaşmayanın malını telef et diye beddua eder diyerek ayetle anlatılan manaya dikkat çeker. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem müminin dünya görüşü de diyebileceğimiz prensipleri anlatırken de aynı konuya değinmekte, sadaka ve zekat vermekle malda herhangi bir eksikliğin meydana gelmediğini, gelmeyeceğini bildirmektedir. Üç şey var ki size teminat veririm. Sadakadan dolayı kulun malı eksilmez. Zulme maruz kalıp da sabreden kulu Allah daha aziz kılar. Dilencilik kapısını açan kimse için Allah fakirlik kapısını açar. Size bir şey söyleyeceğim. İyice hıfzedin. İnsanlar şu dört halden biri üzeredir. Allah bir kuluna mal ve ilim verir. O da bunları Allah'ın marziyatı dairesinde kullanır, günaha kaymaz, yakınlarının hukukunu gözetir. O malda Allah'ın hakkı olduğunu hiç hatırından çıkarmaz ve buna göre davranır. Bu en yüksek mertebedir. Allah bir kuluna ilim verir de mal vermez. O içinin sesi olarak, eğer benim de malım olsaydı, malını Allah yolunda infak eden filan gibi yapardım der de, niyetine göre mükafat alır. Ecri sevabı ondan eksik kalmaz. Allah bir kuluna da mal verir de ilim vermez. O da malını sorumsuzca harcar, haramlardan sakınmaz, yakınlarının hukukunu gözetmez ve bilmez ki o malda Allah'ın hakkı vardır. Bu en aşağı mertebedir. Bir başka kula ise ilim de mal da vermez de o kimse malını kötü yere harcayanlara özenir ve ah benim de malım mülküm olsaydı şunlar gibi yapsaydım der. Bu da niyetine göre muamele görür, özendiği kişiyle aynı günahı paylaşır. Cömertlik bir kalkandır. Zekat, insanın korunma adına inayet-i ilahiye müracaat etmesi demektir. Rahat ve sıkıntısız dönemlerde dinine sahip çıkanları Allah sıkıntılı günlerinde yalnız bırakmaz, onları rahmet ve inayetiyle kucaklar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, rahat ve huzurlu anlarında Allah'a iyi bir kul olduğunu ortaya koy ki, Allah da sıkıntılı dönemlerinde elinden tutup seni sahili selamete çıkarsın buyurmaktadır.
İmkanlar iyi olduğu dönemlerde cömertçe davranıp, fakir ve muhtacın ihtiyaçlarını görüp gözetme, Allah katında büyük bir ehemmiyeti haizdir. İnsanlar arasındaki sosyal yardımlaşma ve dayanışma açısından meseleye bakacak olursak, akrabalık bağlarının sağlam tutulmasından, yoksulun ihtiyaçlarını gidermeye, ondan da misafire ikram kadar birçok güzel davranış, şahsi hayatın kıvamı adına önem arz etmektedir. İnsanlığın iftihar tablosuna vahiy gelmeye başladığı sıralarda Hazreti Hatice validemizin Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme söylediği sözler, her dönemde aklı selim, kalbi selim sahiplerinin yukarıdaki kaziyeyi tasdik ettiğini göstermesi açısından çok manidardır. Peygamberlikten önce insanlığın iftihar tablosu sallallahu aleyhi ve sellem, cahili toplumun cahilane yalpalarını gördükçe ruhu sıkılıyor ve bir inşirah arayışı içinde inzivaya çekilerek kendini yalnızlığın kollarına bırakıyor, Hira mağarasında Rabbi ile halvete vesileler arıyordu. Derken bir gün Cibril-i Emin kıyamete kadar insanlığı aydınlatacak ışık hüzmeleriyle Hira'da beliriverdi. Risaletle müjdelediği Allah Resulüne böylelikle ilk vahiy de getirmiş oluyordu. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilk defa karşılaştığı bu farklı durumun dehşetiyle pür heyecan evine geldi ve üzerine bir battaniye istedi. Hadisenin verdiği ürpertiyle tir tir titriyordu. Bu esnada Hazreti Hatice validemizin adeta hazık bir hekim meharetiyle meseleye yaklaştığını müşahede ediyoruz. Efendimiz durumu kendisine anlatıp endişelerini ortaya koyunca muhterem validemiz onu teskin ve teselli etti. O büyük kadın önünde tarihin saygıyla eğilmesine netice verecek şu sözleriyle aynı zamanda Allah'a olan itimadını da ortaya koyuyordu. Allah'a yemin olsun ki o seni hiçbir zaman yalnız bırakıp zayi etmez. Zira sen akrabalar arasındaki bağı gözetir, ihtiyacı olanın elinden tutar, yiyeceği olmayanı yedirir, giyeceği olmayanı giydirir, misafirleri en güzel şekliyle ağırlar ve darda kalmışlara, musibetzedelere yardım edersin. İşte kadınlık aleminde İslam'a ilk uyanan o mübarek validemizin fetaneti ve işte bir realitenin büyük açıklığıyla ortaya konuşu. Evet, insan elindeki imkanlarla onun davasına sahip çıktığında Allah onu yalnız bırakmayacak ve binbir entrika ve tuzaklar arasında zayi olup gitmesine fırsat vermeyecektir.
Meselenin bir diğer yönü de cömertlik edip zekatını vermekle insan malını da korumuş, halk arasında da hak katında da teminat altına almış olmaktadır. Zekatla bir taraftan fıtratı bozuk bazı kimselerin tasallutundan mal korunurken, diğer yandan da Allah'ın koruması altına alınmış demektir. İşte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem mallarınızı zekatla koruma altına alın buyurmakla bu noktaya işaret etmektedir.